Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tigaruz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere günde 1.5K smelting ile nasıl kasarız onu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar K'ya trade skill'e bastığınızda şurada smelting şeyi var. Görmüş olduğunuz gibi. Yani bu demir basma, işte ironları vesaire star metal'e çevirme, ingot yapma vesaire. Burada asmodeum var görüyorsunuz. Bu cooldown'u basılabilen bir şey. Yani günde her karakter bir kere basabilir bunu. 10 tanesini bir kere basabilir. Şimdi ben trade'de pazarda gördüm. Diyor ki Asmodeum cooldown alınır satılır yazılıyor. Her gün oyuna giriyorsunuz. Önce bunu 200 yapıyorsunuz abi. 200 yapıyorsunuz. Kanalımda videoları var nasıl yapacağınızın. Bunu 200 yapıyorsunuz. Ondan sonra her gün Asmodeum basıyorsunuz. Ama diyeceksiniz ki abicim Asmodeum basmak için benim burada işte Orichalcum ingot'a ihtiyacım var. Orichalcum, Cinnabar vesaire bunları toplamam gerekiyor. Ben bununla uğraşmak istemiyorum kardeşim. Direkt satacağım diyorsanız direkt cooldown, Asmodeum cooldown diyorsunuz. Dediğiniz zaman adamlar size yazıyor zaten. Bütün malzemeleri sana getiriyor. Buraya gidiyorsun. 10 tane basıyorsun. Adama 1.5K karşılığında veriyorsun. Böyle yaptığın takdirde her gün 1.5K kasabiliyorsun. Yani haftada 10K'ya bedel ediyor, geliyor neredeyse. Yani burada maksat şu. Eğer ki ben uğraşırım diyorsanız kendiniz 10 tane basın abi. Bastıktan sonra maliyetini düşersiniz. Pazarda zaten 350 gold 500 gold arası değişiyor Asmodeum. O yüzden furnishing'e önem verin. Iron Ingot'tan, Star Metal'den hepsini basın abi. Şimdiden kasmaya başlayın. Smelting'i kassanız da günde 1.5K garanti. Öyle düşünün yani oyunda. Ben bu videoyu sizle paylaşmak istedim çünkü güzel bir bilgi. Ben de bilmiyordum bunu. Belki yapanlar vardır. Herkes yapıyordur şu anda. Bilenler vardır. Siz de smelting'e şu anda önem verebilirsiniz. Günde 1.5K güzel para. Haftada 10.5K'ya tekabül ediyor. O yüzden şimdiden yapmanızı öneriyorum. Onun dışında kasmayla alakalı videolarım da var. Onları da koyarım. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.